O çok kızdırıyor sobada, çok rahatlık.
Evet.
Meyve aşısı yapıyoruz şimdi komşu teyzemizle. Kendisi şeyleri getirdi, aşı kalemlerini. Burada eski bir ağacımız vardı. Onun yine yanlardan yeşeren köklerinden yarıp biz de izleyeceğiz bakalım aşı yapmasını. Bu, bu işlerin erbabı eski topraklar.
Eski topraklar bambaşka toprak oldu.
Tabii onlardan bize öğreti olarak kalacak. Nesilden nesile
Onlar elma mı oldu yeni?
Bu elma, bu muşmula, birini muşmula koyalım.
aktarılacak.
Heh.
Tornavida gibi bir şey var mı? Açtığım ağacı yok mu?
Tornavida.
Açılacak o.
Heh. Girdi mi?
Muşmulayı koyduk.
Heh.
Şimdi bu da elma. Elmamız. Sarı elma. Ne buraya işte o tornavida gibi bıçak şey
Açmıyor tam.
açılı da kırılacak değil. İnşallah. Ha, şimdi oldu da. Hı. Bir su kabı yaramaz bak, ıcık içinde su doldur, ellerin çamurlandıra yıkamazsın. Şimdi sarız bunu.
Evet, tabii kapatmak lazım toprakla.
Bizim komşu Selam dayı böyle tükürükle yapardı.
Değil mi? O yaralı yerini onarması için.
Ha, ha, öyle yapıyordu.
Tabii eskilerin bildiği yöntemler, adetler.
Ha, insanlar, eski insanlar kalmadı. Şimdikiler çok değişik.
Heh. Hayırlı olsun inşallah. Çabucak tutsun güzelce.
Bu, bu muşmula tutarsa böyle elma gibi çok güzel oluyor.
Ya, değil mi?
Topla sandıklara ye.
Hayır olmaz.
Öyle.
Aynen. Bak bunlar Yiğit vişne ağacı ikisi orada. O incir ağacı. Şuraya kömürlük olacak bakalım ileride. Bu ceviz, bak cevizimiz yeşeriyor. Ya orada iki tane cevizimiz var. Bunlar da zeytin.
Allah'ın izniyle. Olacak inşallah.
İnşallah yiyeceğiz, iyi taze.
Bak bezelyelerimiz çıkıyor. Soğanlarımız çıktı. Çapa istiyor Leyla ablam.
Bu otları güzel yolmak istiyorum.
<laughs> O işin şakası çapa istiyor derken. Bunlar aşı. Engin abi bak bunları oturmaya yaptık böyle.
Oh ne güzel ya.
Cila çekecekmiş Leyla abla.
Vallahi ellerinize kollarınıza sağlık.
Evet. Kişi başına birer tane yavaş yavaş geliyor.
Su dökeyim mi?
He, bana dökme, ellerimi yıkamak için ben.
Sonra. Ha.
Sonra ellerini sonra sonra ellerini.
Yo, şeyleri sarıkan ellerimi yıkayacağım, ellerim çamurlu ya, aşıyı saracağım şimdi onun için.
Tamam tamam anladım anladım. Önce yap.
Evet, ellerine sağlık.
Bu muşmula tuttu mu çok güzel bir muşmula bu.
Evet.
İnşallah yapması bizden.
Evet.
Heh, tamam şimdiki.
Hiç öyle hava almayınca tabii toprakla.
Anne şimdi yaramaz değil, bak o şey yaramaz o da galiba. Onun içine su dökerim ben ellerimi yıkarım. Akmıyor herhalde.
O dökerim bundan su.
Hadi dök.
Ha, vişnenin köküne dökün yani.
Evet, bahçede hiçbir şey ziyan olmaz.
Ağla. Bu şeydi onun bunda muşmula vardı.
Tamam mı?
Ama aşı olduğu için kurumuş.
Tamam şimdi.
Bunu bıçakıyla keseceğiz. Daha kökünden yeni filiz verir. Bunu da kesecektik. O gün çok.
Sallanıyor zaten.
O yok onun kökü şuradan sağlam.
Çürümüş o. Çürümüş o ya.
Evet. Bunu da keseceğiz oradan ama
Sallanıyor.
Bu muşmulaları mide yapacağız.
onun taze şey dedi.
Daha koca koca muşmula oldu.
Samiye abla o şeyden alıyor ya. Bunlar da kalsın dedi. Olmazsa sonra keseriz dedi. Yeniden yaşıyor. Bunları kesti o. Aşı da yapamadı.
Neyi kes? Saniye neyi kesecekmiş tutmadı.
Tutmazsa dedi sonra keseriz kökünden dedi. Kesmedi yani. Bunlar kesti ya. Aşı yapacaktı.
Ama çok bereli bu kök. Tehlikeli.
Ha? Olsun yapsan.
Sağlam, sağlam değil.
Ha öyle mi? Yapsan mı?
Sağlam değil, sallanıyor bir şeyler.
Bu nasıl? Bu nasıl?
O iyi.
O sağlam.
Çürümüş ölmüş kökün şeyi.
Çeksen gelecek o da.
Evet, o gitmiş oynuyor gibi. Sen acık yine buradan şey vermiş gene de bak.
Neyse iyi bir havada. O büyüktü bunlar var.
Doğa, değil mi?
Bunlar sağlam. Bunları yapacaksın Emine abla.
Bunları yapacağız da.
Heh.
İnşallah bir şey olmaz.
Olursa olur.
Kurumaz.
Olmazsa olmaz. Sen tut da.
Yok.
Sonra kökünden yeşerecek o zaten. Yenisini yapacağız.
Hangi kökünden?
Niye?
Ha.
Buradan yeşerecek ya. Sonra kökünden yaparız yine.
Filiz mi çıkardı yoksa?
Çıkarır tabii. Niye çıkarmaz? Kökü sağlam onun.
Kendisi tuttuktan sonra gene
Burada.
Çıkar.
toprağa nakledilir değil mi?
Yok yok. Olmaz.
Tuttuktan sonra olmaz mı?
Bunlar muşmula, armut, kayısı burada.
Kayısı. Ha. Ayva, erik.
Kayısı bu. Kayısıyla erik burada.
Erik bizim erikten. Bizim Geliyor.
O kırmızıdan yo yo koca erikten yok. Kırmızı. Vişne gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Şuradaki erikten o. Ama kırmızı olmasa evet kırmızı bundan. O çok yeşilken ekşi oluyor. Ama olduktan sonra vişne tadında oluyor. Abi siyah. <laughs> Şuradaki çok güzeldi işte o kötü. Onu o zaman yeni aldıklarında gel.
Bir sene daha geçti. Dedim ki bak bunları asın, bunları kesmeyin etmeyin.
En sonunda toprağını böyle artık poşetle sarıp sıkıca bağlıyorlar.
Onlardan kesince bir bir tane de yeşerdi.
Ağaçlara dokunmayacaksınız dedim. Ege ona göre koyun dedi.
Ama o şimdi sen daha
Ama ben gelemedim.
Hmm.
parsellenmeden daha kesti onları.
Ha, ben gelemedim.
Parsellenmeden. O yüzden bak bunu kesmemişlerdi.
Evet.
Nasıl saralım?
Bunlar onu kesmemişlerdi.
Evet.
O kalmıştı yani o yüzden. Daha parsel yoktu kestiklerinde.
Ha, evet.
O yüzden.
Yok.
Evet. Odunun var mı? Baltayı atayım mı Engin abi kestir. Tabii. <laughs> Öyle. Aylak durmak yok köyde.
Yok değil mi?
Hayır.
Köyde çalışmak lazım.
Ayıramadın Emre abla.
Ha. Kesik oluyor.
Ya ne kadar soğuk birdenbire.
Evet, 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 evet.
Ne kadar güzeldi.
Ha.
Dün burada oturuyorduk bugün.
Ya birdenbire ama çok birden.
Birdenbire. Ama soğuyacak dedi.
Çok.
Haber verdiler bize.
Değil mi? Tomurcuk verdi değil mi?
Açacak inşallah baharını. Yavaş yavaş açsın da kurallar yapmasın.
Ay evet ya inşallah.
Habersiz değiliz.
Bak onda beyaz var ucunda.
Evet orada.
Tutun.
Hı, tuttum.
Yani.
Ya şeyin Sami ablanın jelatini var. Sen poşetle uğraşıyorsun.
Milletini mi?
Jelatin.
E, diş macunu, şey, aşı macunu vardı, ondan mı acaba?
Neydi o? Jelatin ne? Streç film. Yo yo. Naylonu var streç film.
Yeter böyle şeyle olmaz tabii.
Yeter yeter yeter. Al ipini.
E çok aşı yapıyor herhalde ondan her şeyine az.
Çok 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 hazırlıklı.
O yamandır.
Onları o yaptı ama eksik kesmiş.
Heh, ben tutuyorum burayı.
Eksik kesmiş şeyini, aşılıklarını. O yüzden. Mine abla sen şeyi biliyor musun labadayı, sarmasını yapmayı? Bunların.
Şey duydum da yapmadım.
Ya.
Hiç yapmadın değil mi?
Yok.
Çok güzel oluyor.
Leyla abla hiç yemedi.
Çorbası da oluyor,
Ben sana
Bilmiyor.
yemeği de oluyor.
soracağım, bak tadına bakacaksın.
Ama kökleri kırmızı olacak, kırmızı olan da.
Evet. Çok güzel ol.
Ne ne onlar biz biliyoruz.
Onlar tam organik kırmızı olanlar. Bak bu bunları
Bunlar,
Ötekileri zehirli.
bilmiyorsunuz değil mi?
evet. Onlar biz hiç bilmiyoruz.
Bunlar da Karadeniz'de hodan, zılbıt, ısbıt derler.
Evet. Biz şeyde internette görüyorum hiç tatmadım.
He, kavurup soğanla üzerine yumurta kırıp veya işte sarımsaklı yoğurtla kavurmasını.
Hiç yapmadım. Evet. Evet, aynı. Hmm. Evet, evet.
Bizde pazarlarda toplayıp satarlar bile çok olur.
Eyvah eyvah eyvah. İşte biz çok şeyler kaçırıyoruz. Bak o tertemiz onları ama bilmiyoruz.
Onların üstüne basıp geçiyoruz biz, zehirli
Evet.
Değil mi?
oluyor ya.
Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Yeni yeni internetten öğreniyoruz.
Ellerinize sağlık teyzeciğim. Sağ olun.